Çocuk istismarı olayları İrlanda'nın gündeminden düşmüyor. İrlanda'nın Cloyne bölgesinde görev yapmış on dokuz din adamının bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çocuklara cinsel tacizde bulunduğuna ilişkin iddialar içeren ve geçen hafta açıklanan Cloyne raporu dün parlamentoda tartışıldı. İrlanda Başbakanı Enda Kenny yaptığı konuşmada Vatikan'a sert eleştiriler yöneltti.
The Cloyne report excavates the dysfunction, the disconnection, the elitism, the dominating of the Vatican The rape and the torture of children were downplayed or managed to uphold instead the primacy of the institution, its power, its standing, and its reputation.
Başbakan Kenny, Vatikan'ı Cloyne soruşturmasının yürütülmesine engel olmak ve kendi gücünü, itibarını korumak adına çocuklara tecavüz ve işkence edilmesini hafife almakla suçladı. İrlanda'da yapılan bir başka soruşturma bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin dört arası dönemde din adamlarının çocuklara tacizde bulunduğuna yönelik şikayetlerin Dublin'deki din otoritelerince örtbas edildiğini ortaya çıkarmıştı.
This day being
İrlanda'nın başpiskoposu da Cloyne raporunun yayımlanmasının ardından katıldığı bir televizyon programında yaptığı açıklamada ortaya çıkan kanıtların ardından bu masum insanlara yapılanlar karşısında utanç duymamak mümkün değil şeklinde konuştu.
What I'm seeing, uh, you know, I'm, I'm to be ashamed. I'm to be ashamed um, because of what was done to victims and what was done to other people in the church.
İrlanda'da geçmiş yıllarda din adamlarının karıştığı çocuk istismarı olayları ülkedeki Katolik Kilisesi'nin itibarını bir hayli zedelemişti.